Dünyanın ilk nükleer güçle çalışan hidrojen üretim tesisi kurulacak ve nerede kurulacak? Japonya'da. Japonya özellikle yapay zeka konusunda önemli gelişmeler yaşarken bir anda teknolojik anlamda farklı konularda da yine önemli atılımlar gerçekleştiriyor. Karbonsuz enerji üretimi hedefliyorlar ve bu anlamda da bu nükleer güçle çalışan hidrojen üretim tesisi önemli bir adım. Japon Atom Enerjisi Ajansı bu ilk hidrojen üretim tesisini kuracak ve proje kapsamında ileri düzeydeki yüksek sıcaklıkta gaz soğutmalı reaktör teknolojisini kullanarak hidrojen üretim tesisi kurmayı planlıyorlar. Eğer proje hayata geçerse dünya üzerinde bu türde çalışan ilk tesis olacak ve bu yüksek sıcaklıkta gaz soğutmalı reaktör geleneksel nükleer reaktörlerden farklı olarak su yerine helyum gazıyla soğutuluyor ve bu sayede çok daha yüksek sıcaklıklara ulaşabiliyor. Bu reaktörün ürettiği yüksek ısıyı kullanarak da karbon salınımı olmadan hidrojen üretmeyi amaçlıyorlar. Geleneksel reaktörlere baktığımızda yaklaşık 300 derece sıcaklığa ulaşılıyor. Ama bu yeni reaktöre baktığımızda ise HTGR kısaltması 800 dereceyi aşan sıcaklıklarla çalışabiliyor. Bu anlamda 2030 yılına kadar hidrojen üretiminde başarılı olmayı planlıyorlar ve dünyanın en yeni teknolojisi olacağını söylüyorlar.